Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu videoda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Sadece eğitim amaçlı olarak bildiklerimizi size aktaracağız. Hızlı bir analiz yapalım isterseniz sizinle. Salı günü İnvestco Holding işleme başladı. İşleme başladı. Güzel bir çıkış yaşadı ilk dakikalarda. Ondan sonra 24'lü seviyelere tekrar düştü. En solda alıcı satıcı tablomuz, ortada kademe analizi, en sağda ise derinlik mevcut. Şimdi dikkat çeken birkaç nokta var. Derinliğe baktığımız zaman toplamda satış 78.000, toplamda alış 179-180 bin diyelim. Bakın 180-179 bin emrin 133 bini 24.46'da. Bundan ne anlayabiliriz? Demek ki birisi bu hisseyi bu fiyat tutmaya çalışmış. Yani kendi haline bırakmamış. Toplamda 179 bin emrin 133 binin tek kademede olması bize bunu gösteriyor diyebiliriz. Kademe analizine baktığımız zaman 11.57 milyon lot satış gerçekleşmiş. 8 milyon lot, 8,5 milyon lot alış gerçekleşmiş. Evet, zaten alıcı satıcı tablosuna baktığımız zaman biliyorsunuz lotların %33'ünü tek bir kişi almıştı. Tek bir şahıs almıştı. İsmi Nihat'tı yanlış hatırlamıyorsam. Kapa bildirim düşmüştü. Ak Yatırım'dan almıştı arkadaşlar lotların %33'ünü. Yine aynı şekilde Ak Yatırım 2.773.662 lot alış gerçekleştirmiş. Yani bugün alınan lotların %87'sini Ak Yatırım almış. Bu da demek oluyor ki aynı şahıs alım yapmış olabilir arkadaşlar. Aynı şahıs almış olabilir lotları. Onun ardından İş Yatırım gelmekte. Zaten yeni halka arz olan hisselerin vazgeçilmezi İş Yatırım burada da kendini göstermiş. Satıcılarda Oyak birinci sırada 1 milyon lot ile. Garanti Bankası 512 bin lot, Ziraat ise 500 bin lot satışta gerçekleştirmiş arkadaşlar. Satıcılar 3 kurum ama alıcılar tek bir kurumda toplanmış diyebiliriz arkadaşlar. Ak Yatırım bu hisseyi çok güzel topluyor yalnız. Zaten %33'ünü Ak Yatırım almıştı. Bir de 2 milyon lot daha eklemiş üstüne. Yani bayağı bir söz sahibi oldu tahtada. Hisse 900 milyon TL halka arz büyüklüğüne sahipti 24 TL fiyatta. Arkadaşlar çok büyük bir tahta. Bundan önce arz olan Margün Enerji vardı. Yanlış hatırlamıyorsam o da 800 milyon TL civarındaydı. Bu ondan daha büyük bir tahta. O ilk önce eksilerde başlamıştı. Ondan sonra birkaç tavan yapmıştı. Bu hiç eksiye düşmedi. Pozitif bir kapanış yaptı. Zaten kademe analizinde gördüğünüz gibi 25.68 TL'ye kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Oradan tekrardan bir satış yedi. Şimdi aşağıya yazacaksınız. Hocam alalım mı satalım mı ne yapalım diye. Arkadaşlar biliyorsunuz bu yatırım tavsiyesi kapsamına girdiği için zaten biz de yani ben de bilemem. Bakarsın adam 10 milyon lot alış gerçekleştirir. Üstüne 20 milyon lot satar. Az sonra Hun Enerji'nin videosunu atacağız. Hun Enerji'de yatırım finansmanı dün 18 milyon lot satın aldı. Bugün 18 milyon lot sattı arkadaşlar. Aldığını sattı. Adam orada 2,5 milyon TL para kazandı yani bir günde.
Bunu hiç kimse tahmin edemediği gibi her hissede tahmin edemediğimiz olaylar gerçekleşebilir. Net bir cevap veremeyiz arkadaşlar. Kendi riskinizi kendinizin almasına fayda var. Siz bunda para kaybetmek istemiyorsanız kaçtan aldınız? 24'ten aldınız. Mesela 23.90 stop koyarsanız 23.90'da stoplanıp para da kaybetmemiş olursunuz. Risk de almamış olursunuz arkadaşlar. Para kaybetmek istemiyorsanız. Dediğim gibi stop bile verebilirsiniz. Onun dışında zaten her gün video atmaya devam edeceğiz. İnvestco Holding ile ilgili. Alış satış bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi 133 bin lotun tek kademeli olması bize hisseyi birinin tuttuğu anlamına gelebilir. Dediğim gibi Ak Yatırım hisseyi çok güzel topluyor. Zaten %33'ü Ak Yatırım'da. Al sat tavsiyesi vermeyeceğiz arkadaşlar. Büyük bir tahta olduğu için ne olacağını kestirmek çok zor. %50 %60 ihtimalle bu seviyelerde 3 aşağı 5 yukarı takılabilir diye düşünüyorum ben. Bu videomuz böyleydi arkadaşlar. Herkese iyi günler.